Tabii aday adaylıkları yavaş yavaş isimler de ön plana çıkıp başvurularını yapmaya başladılar. Bugün itibariyle de adaylar, iki aday AK Parti kanadından vardı. Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, Saadet Partisi toplamına baktığında nasıl bir senaryo var senin önünde? Kimler bu noktada, özellikle AK Parti kanadında birçok isim var aslında çıkması beklenen. Bu noktada ilk akla gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'yla Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç arasında bunların ikisinden hangisi adaylığını açıklayacak? Böyle bir beklentileri var mı? Böyle bir girişimleri olacak mı diyeyim, söz sana bırakayım.
Bana bırakıyorsun, teşekkür ediyorum. Tabii şimdi önceki gün Adalet ve Kalkınma Partisi'nin bir yetkilisi televizyonda yani 3 dönem milletvekilliği yapanların devam edip etmeyeceği şeklindeki bir soruya karşılık bu konuda henüz nihai bir kararımız söz konusu değil dedi. Yani bunun anlamı 3 dönemde 2 dönemde milletvekilliği yapanların yeniden aday olması da göz önünde bulundurulmalı.
Bir açık kapı bırakıldı yani o noktada.
Bırakıldı. Buradan baktığımızda mevcutlarında şu anda potansiyel aday adayı olduğunu söyleyebiliriz. Muhammet Balta'nın, Salih Çora'nın, Adnan Günnar'ın, bir de Bahar Hanım'ın, yani olabilir.
Salih Cora'nın, Adnan Günnar'ın.
Belki müracaat etmezler ama olabilir. Tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nde geçen dönemde aday olanların hemen hemen hepsinin tekrar adaylık konusunda bir müracaatları olur mu olmaz mı bir şey diyemeyeceğim ama şunu gözlemliyorum. Önceki dönemlerde Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yoğun bir talep vardı. Bu dönem muhalefet partilerinde de benzer bir talep söz konusu. Bu da seçimin çok çekişmeli geçeceğini gözler önüne seriyor.
Evet.
Çok önemli bu yani. Neden önemli? Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nde işte Vehbi Koç var. Bugün Terzioğlu açıkladı. Bana göre adaylar arasında görünmezse dahi Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu'nun tepeden liste 1'e gelme ihtimalinde yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ahmet Bey bekliyor. Eğer Murat Zorluoğlu aday olursa Ahmet Bey Büyükşehir Belediye Başkanı olur. Ama Ahmet Bey de aday olabilir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nde diğer partilerde de aynı durum söz konusu. Yani milletvekilliği sıralaması genelde Ankara'dan belirleniyor. Yani yerelde kim ne kadar gayret ederse, desteği arkasında bulsa dahi partinin o belirleyici grubu ve Cumhurbaşkanı en son nihayetinde listeyi belirliyor. Bu bağlamda baktığımızda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde şöyle bir sessizlik var şu anda. Niye sessizlik var? Adayım diye ortaya çıkma olayı Yok gibi bir şey. Şu anki şeysinde. Yani şöyle bir çalışıp da mesela bir Abdülkadir Uraloğlu yarın bana gelen Ankara'dan gelen bilgilerde yarın istifa edip adaylığını açıklayacağını söylendi.
Konjektürde.
Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu Akçaabat içerisinde.
Evet.
Vakfıkebir tarafından da yine o bölgeden de Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bürokrat olarak var. Hopa Kaymakamı Akçaabat kökenli. Onun da adaylık için istifa edeceği söyleniyor. O bağlamda şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nde netleşmiş bir durum yok. Yani tamam mevcutlar var. Terzioğlu bugün açıkladı. Vehbi Koç belki yarın açıklayacak. Öbür gün diğerleri açıklayacak. Ama henüz orada daha şey yok. Böyle bir yoğun talep. Cumhuriyet Halk Partisi'nde daha
Burada Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmeden şunu da soracağım. Tabii kulislerde de çok konuşuldu bu isim. Berat Albayrak'ın Trabzon'dan milletvekili adaylığı söz konusu olabilir mi? Engin tecrübeleri ne der?
bana göre hiç ihtimal vermiyorum. Hiç ihtimal vermiyorum. Yani İstanbul'da zaten partinin en önemli ismi İstanbul'da benim ikinci bölgededir herhalde yanılmıyorsam. Yani İstanbul'dan orada zaten doğdu, büyüdü, şey etti. Yetişti. Tamam köken olarak babası şeysiyle Trabzon nüfusuna gayet de Trabzonlu ama Trabzon'a gelme ihtimalinin ben çok ihtimal dahilinde görmüyorum. Trabzon'a gelse de Berat Albayrak'ın Trabzon'da partiye bir ivme kazandırma şansı biraz çok fazla görmüyorum. Yani bir Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu ile bir Ahmet Metin Genç'le tabanla, vatandaşla diyaloğu böyle iç içe ikili ilişkileri üst düzeyde onlar şey edecek.
İkili ilişkileri, evet.
Tabi burada Adalet ve Kalkınma Partisi'nde yine ilçeler arasında bir denge yapılacak ama bütün kararı, nihai kararı Ankara verecek. Önümüzdeki süreç içerisinde birkaç gün içerisinde daha adaylar netleşir. Yani şu anda tam fazla bir netleşme yok.
Evet.
Bildiğimiz 3-5 isim var. Bir de yorum yapıyoruz. Şunlar olabilir diyoruz. Onun ötesinde çünkü hatta bir ara dedi ki Ahmet Ağaoğlu da aday olacak. Hiç ihtimal vermiyorum. Mümkün değil yani. Ve Ahmet Ağaoğlu aday olsa Ahmet Ağaoğlu yani köken itibariyle MHP'lidir Ahmet Ağaoğlu. Çokları bilmez ama ben olacağını da sanmıyorum.